Yeni yargı paketiyle beraber hakaret suçlarında değişiklik yapılması gündemde. Değişiklikle birlikte artık hakaret dosyalarında uzlaşma şartı aranmayacak. Avukat Fırat Bilici, hakaret suçunun normal şartlarda üç aydan iki yıla kadar hapis cezası olduğunu, alenen sosyal medyadan işlenmesi halinde ise cezanın bir bölü altı oranında arttırıldığını vurguladı. Hakaret suçunun son zamanlarda revaçta olduğunu ve bunun savcılıklardaki iş yükünü arttırdığını aktaran Avukat Bilici sözlerini şöyle sürdürdü.
Son zamanlarda özellikle e, çok fazla e, şikayet olunan bir suç olmaya başladı. Ve bu durumda da savcılıklarda bayağı bir iş yükü olmaya başladı. Bundan dolayı şu anda yeni bir düzenleme yolda. Yeni yargı paketi içerisine bu eklenmiş vaziyette. Yeni yargı paketinde e, hakaret suçlarını ön ödeme e, kapsamına almayı düşünüyorlar. Ön ödemede e, basit tabiriyle artık bir para cezası ödenip hani bu şekilde bu suçtan hiç yargılama yapılmadan kurtulunması gündemde. Ee, bu şekilde e, bir düzenleme söz konusu. Ancak daha bu tabii kanunlaşmadı. Geçtikten sonra bunun detaylarına detaylıca bakabileceğiz. Hani bunun anayasaya aykırı mı olacak, yoksa anayasaya uygun mu olacak, yoksa e, nasıl bir düzenleme olacak şu anda daha tam olarak belli değil. Ama tabii e, düzenlemeye, düzenlemenin e, metnine bakıldığı zaman ilk başta tabii ki biraz sıkıntılar olacağı gündemde. Bunlar e, net bir şekilde ortada ortada bir şekilde görünüyor. Hakaret suçları ile ilişkin e, en çok e, tabii ki sosyal medyanın daha yoğun kullanımından dolayı e, insanların e, şikayetleri de artmaya başladı. E, daha çok ünlü kişilerin ve e, siyasilerin bu konuda şikayetleri daha fazla olmaya başladı. E, dolayısıyla hani yargı e, yargılamada da bir sıkıntı olmaya başladı. Neden derseniz, çünkü e, normal vatandaşlarda normal bir hakaret, e, normal bir şekilde hani bunu e, normal şahıslardan bahsediyorum. Durup dururken bir hakarete maruz kaldığı zaman, şikayetçi olduğu zaman kendi dosyasını yıllarca beklemek zorunda kalıyor. E, bu da e, tamamen bu e, e, yükün yükün getirdiği yoğunluktan kaynaklanıyor. Hakaret suçu hayatımızda hep olacak. Yani bu hakaret suçunun kaldırılması gibi bir şey söz konusu değil. Ama ön ödeme kapsamına alınması sadece şu anda durumda. Mevcut da düzenleme bu. E, yapılan düzenleme de bu. Belli bir para cezası belirlenecek günlük olarak. Bu miktara göre de kişi o miktarı ödedikten sonra cezalandırması, cezalandırılmayacağı gündeme gelecek.